Ha?
Ha Ertan abi az önce sormayı unuttum ben.
Hı.
Alışveriş yapıyorduk şeyden, av marketten. İçeride bir olay oldu. Onu bir anlatsana.
Oğlum gazım geldi, gaz attım. Kokacağını ne bileyim bu kadar. <laughs> Adam çift maskara boğuluyordu, görmedin mi?
<laughs> Abi nasıl bir kokuydu?
Oğlum çekiyor musun sen gene?
Çekin.
Kapat şunu lan, kapat.
Evet, Ertan Başkan. <clears throat> Hop.
Ulan burada gitti balık, iyi mi ya?
Hadi ya.
Görmedin mi oğlum sen?
Bunu da koyacağım. <laughs> Bunu da yazacağım gazeteye.
Oğlum anlayan anlar kamıştan zaten.
Sana her türlü desteğin yanındayız. Destek de veriyoruz. Bu arada kamerada Ertan var arkadaşlar.
Evet Ertan abi şöyle bir göstermek istiyorum abi.
Benim kanaldan tanırsınız. Evet.
Şöyle şöyle Ertan abi merhaba de bakalım.
Al abi göster. Merhaba arkadaşlar, merhaba.
<laughs>
Mumya.
Ertan abi candır ya. Evet arkadaşlar, Ertan abi güzel bir balık aldığını söyledi. Oo güzel karagöz ama. Abi harbi karagöz güzel abi. Şöyle gösterelim abi.
Abi biz böyle bağdaş kurup da yakalarız.
Vallahi helalim var Ertan abicim ya. Gerçekten çok güzel bir karagöz. Uzun zamandır bu kadar güzelini ben denk gelmedim. O da sana nasipmiş. Oltası denizde olan herkese ne diyelim Ertan abicim?
Bol nasipler dileyelim birader.
Hadi bakalım abicim. Sifte attık ve helal sana, helal sana Ertan abicim vallahi.
Balık varsa bizim işimiz abi biz artık. Atmıyoruz artık bak.
Değil mi abi? <laughs>
Parlament abi, filtreyi bile atmıyoruz.
Helal sana Ertan abicim vallahi. Harbiden çok güzel bir karagöz abi. Tebrik ediyoruz.
Eyvallah.
Herkese rast gelsin dostlar. Evet arkadaşlar. Ertan abi Ertan abi güzel bir balık aldı.
Balık balık kopacak.
Bakalım.
Bak karşıdaki tekneler diyor ne oluyor diyor. Geliyor mu abi?
Abi çok güzel bir mercan.
Oo, Mercan.
Yan tarafı şişmiş.
Başkan kırmızıyı seversin sen.
Abi dilini yandan vermiş, görüyor musun bak.
Şöyle göstersene bir abi.
Tam damağa oturmuş. Küpe
Aynen abi.
Bir, öp, bir öpücük versene.
küpe yapayım kulağıma bak küpe.
Bir öpücük ver.
Ya daha canlı şimdi diken batırıyor bir yanaştı daha.
Alttan öp, alttan.
Canını aldım ya.
Alttan öp. Bir şey yok. <laughs>
Abi rast gelsin bakalım.
Dili çıkmış abi, gördün mü? Eyvallah.
Ertan Başkan ne geliyor?
Abi Andayanlar'dan kırmızılım vardı ya bir zamanların popüler parçası.
Kırmızılı. Hadi bakalım.
Sağlam bir kırmızı gibi geliyor bana ama bu sefer yoruyorum şu hayvanı.
Ayna versin. Sağlam. Bakalım.
Seminelimi de veriyor.
Oo.
Süper geldi.
Oh.
Süper geldi. Alayım sizi bir yan yana bir vesikalık alayım.
Kafa atıyor, görüyor musun adam?
Kafa atıyor. <laughs> Balık kafa atıyor.
Allah Allah. Mehmet Aga benim mercan senin mercanı döver ama yalnız birader.
Evet. Ertan abinin mercanı, Mehmet abinin mercanını döver.
Abi de kaptan telefonuyla çekelim.
Evet. Abi biliyorum ben kalite oynuyorum Özgür.
Maşallah ya. Antenleri antenleri eksik ya.
Kalite oynuyorum ben. Öyle ufak da işim olmaz.
Elinle de bir göster abi. Karış hesabı yap da büyüklüğünü görsünler.
Abi ne diyeyim şimdi, böyle bir kırk iki numara ayakkabı var yani.
<laughs> Var.
Allah alalım bakalım.
Ertan abiden inciler.
İğnesinden tutabileceğim kaptan telefonu.
Evet.
Bak abi. Şöyle. Buraya doğru dönersen abi.
Oraya tutana kadar şimdi gidecek.
Ertan Başkan, bimcilerin balığı geldi mi?
Bu tarafa dön abi şey.
Antenli bu birader. Baksana.
Bimcilerin, bimcilerin balığı geldi mi?
Ha tabi. Sayın müdürüm için tuttum bunu.
Tamam, hadi bakalım.
Abi.
Doydun mu?
Zahmet olmazsa.
Bereket versin.
Başkan nereye gidiyoruz?
Tamam.
Tamam, şimdi Fizan'a gidebiliriz.
Ildır'a gidiyoruz. Balık yoksa basacağım marşın yanındayız birader bugün.
Yunan'a kaçar mıyız bugün?
Kaçın abi. Ka Karnım da doydu.
Kesin Yunan'dayız. Oh. Güzel olmuş mu?
Saat dörde yirmi var.
O zaman yengelere bir teşekkür ederim.
Yıldırım abi bu şeyde kazıklarken hani mangal yapmıştık ya bir kere.
Hepsine çok teşekkür ederim. Yengelerime zaten özel edeceğim ayrıca de.
O hala o köftenin tadı damağımda ya.
Bugün beni sağlam.
Düşün.
Köfte var.
Adam söylemişti ya.
Yapacağım yapacağım size yine yapacağım.
Oh.
Ondan sonra
Köfte, sigara böreği.
Sigara böreği var. Sağ olsun var.
hem de ne kötü. Abi işte öyle adamı sert döveceksin.
Efendim abi.
Ben biraz uzanacağım birader burada da. Göremezsiniz, unutmayın beni ha.
Tamam abi, unutmayız abi seni. <laughs> Şu anda Ertan abi uyuyor. Vallahi uyuyor. Billahi de uyuyor.
Ben şöyle attımı böyle yüz ellilik kumaş gibi.
Ertan abi bugün senin üzerine oynanan bu oyun ne böyle ya?
Abi adam kavara, kavaraya atıyor, bize bırakacak yani.
Hakkını verdi mi?
Çekimdesin abi, siz konuşmuyorum.
Hayır canım, onun hakkı o muydu peki?
Yok abi ya, böyle manzaraya böyle şey olur mu ya? Gramofon.
Böyle gide böyle yarak.
İnan abi orada bir buzluk daha var be, veriverseniz bir zahmet. Özgür'üm. Şurada hemen dibinde, yerde. Yerde.
Evet, av bitti. Şimdi karaya yanaştık.
Tamam, dur şeyi alıyoruz.
İzmir'e doğru yolculuk başlayacak birazdan. Yakışıklıyı gördünüz mü? Yakışıklı şu yakından alayım. Dövmeyi gördünüz değil mi?
Ya, yok yok balık, balık, balık yakalıyor tabii.
Ertan yapıştırdı.
Oo. Devam ediyoruz.
Aynayı bekliyoruz.
Ayna verdiğim haber ver birader.
Ayna verdim, sana haber vereceğim.
Romantik bir havada.
Çünkü ben oturup oturup da çekerim, balığa bakmam ben.
Of. Bir daha baksana öyle bir. Süpersin.
Aha. Aha.
Kırmızı geldi. <laughs>
Aynada haber vermedi, kaçtı.
Abi göreve verin boyayalım şunu arkadaşlar.
Kırmızı geldi.
Ama abi görmüyor musun? Kıçın başı yakalanmış, ondan böyle oluyor tersten yana.
Hadi bakalım.
Sırtından yakalamış. Balık gitti. Balık gitti. Buraya kadar çektik, balık gitti.
Çorba da var orada bak.
Kameranın şeyi bu.
Senin var ya.
Uğursuzluğu.
Yani yürü git. Bir vuracağım şimdi, dişini kıracağım.
Görmedin mi lan manyak balık mı?
Bir de hareket yapıyor.
Bir daha balık tutarsan var ya sana seslenmeyeceğim.
Sesleneceksin. Atarım seni.
Şu lafı yaptın ya şimdi, tamam.
Yaparım ben. Hadi görüşürüz. Bay bay de. Ertan. Bakayım dur. Dur dur kaldır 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 kaldır. Kaldır, senin en sevdiğin balıktan.
Bir travesti bir kopya.
Mandagöz. Hacı güzel oluyor mu mandagöz? Bayılıyor musun?
Ben, aa, ben çok severim.
Mercan'dan daha iyi.
Mandagöz. Evet, yorumlar gelmeye başladı arkadaşlar. Siz de lütfen yorumunuzu yapın. Mercan mı mandagöz mü? Eğer mandagöz diyorsanız mandagöz yazın. Mercan diyorsanız mercan yazın. Ertan bu arada iadesini yaptı Gopez'in.
Ya manda gözlüyorsanız mercan yazmayın.
Evet. Mandagöz diyorsanız mercan yazmayın.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ha?
Oğlum canlı yayındayız ha.
Manyak mısın oğlum?
Canlı yayındayız ha.
Canlı yayında yakalandı. Şok şok şok. Sandalyeden mi geldi acaba ses?
Oğlum manyak mısın sen? Kendin şey yapıyorsun orada.
Dünya alem sesini duymuştur kıçının. Borazan gibi ötüyor. Aha bak!
Bir de yayına sokuyormuş beni ya. Beni de üstüme atıyor. Adama bak ya.
Bir dakika hemen hemen. Alp abi bu arada bereketli olsun abicim.
Sağ ol abi, bu denize ya.
Abi bu ses nereden geldi?
Abi o travesti o.
Abi söylemeyeyim ya, dilim varmıyor ya.
Dilim var mı?
Balık çok güzel bir balık.
Abi sabahtan beri benimle uğraşıyorsunuz siz ya.
Yani korona morona diyeceğiz ama bu farklı bir durum ya.
Abi koronanın böyle belirtisi yok ki ya.
Ya birader saçmalamayın Allah aşkına ya.
Yerlenmek gibi belirtisi var mı koronanın? Abi sen sağlıkçısın. Koronanın yerlenmek gibi belirtisi var mı?
Birader bu yeni tip virüs galiba.
Ne alaka ya?
Ya eminim var ya, bunun böyle yüz kilometre şey yapacak yani.
Ya da mutasyona uğradı.
beş bin like gelecek. Yani sırf bunun şeyine.
Abi bak çaktırmadan götüreyim.
Senin şeyine doğru jardına.
<laughs>
Kamera arkasında patlat işi, ihaleyi bana bırak kamera açık diye. Ay yavrum ey. Sonra kim yaptı?
Arkadaşlar bakın. <laughs> Bu çektiğimiz balık videosunun bak balık balık videosunun bir de kamera arkası olacak.
Konuşacağım şimdi, millet ayıp olacak. Bir şeyine sahip olamıyorsun ha. Olsun.
Orayı mutlaka takip edin.
Buradan mı, bu ses buradan mı gelir bu kadar yakın, oradan telefon tuttuğun şeye oradan mı gelir?
O, bunu mutlaka takip edin.
Herife bak ya, sabahtan beri cart çurt gidiyor burada, üstümüze atıyor.
Ya şimdi bak <laughs>
Altan çevir kazı yansın yanmasın
Tabi.
bak
birader birader ya.
Tabi şeytanın avukatı bu da gelmiş buraya benim şekerimi
teknede sana
Ya dü, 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 dü,
yükseltmeye.
sana bir ses
dükkanda olanları biz de gördük.
abi bak sana bir
Yıktın
Ya
şey
ortalığı geçtin ya.
abi tamam abi konuşma.
Ertan abi teknede kaç kişiyiz?
Kaç kişi sen yaptın ben.
Allah aşkına kaç kişi?
Almışsın hepsini. Hepsini almışsın üstüme sarıyorsun.
Allah aşkına söyle kaç kişiyiz ya?
Dur şimdi balık yakalıyor.
<laughs> Hayır onu da soralım ya.
E ve herkesi soralım.
Ertan daha daha erken yapsaydın adamda var ya ilk sırayı biz alırdık ha. Adamlar sıradan çıkar çıktı gitti.
Hayat.
Sıra bize kaldı.
Aa, arkadaki adam ne diyor?
He?
Keyifler iyi mi?
Hava alayım geleyim ben diyor.
Güzel güzel.
Valla balık da vuruyor aşağıda ha.
<laughs>
Evet.
Güzel güzel var ha.
Başkan nasıl yakalandın ya?
Ama canın sıkılmasın da boşuna gelsin.
Var mı balık?
Var ufak balık var.
Nasıl olsa tavada olacak.
Hadi çek. Bu kadar gırgır şamata yeter.
İnşallah ondan.
Ama normal soğuk. Acı üşümüş olabilirsin.
Oğlum yapmadım diyorum ya.
Ya o ses neydi?
Arkadaşlar bunu da yorumlara yazın. Kim yaptı?
Oğlum analize sokun ya. Kimden çıktı? Balistik incelemeye alın ya.
Ya da sağlam.
Yeter artık ama ha. Vallahi şeyini çıkardınız ya.
Tamam balığı bekliyorum ha. Ba
Kaçını kaçıralım
Kadınlar var şeyde.
balık, balığı bekliyorum.
söyleyin bakalım.
Balığı bekliyorsa oraya çek. Beni çekme.
Hah geldi bak.
Ha.
Travesti mercan.
Boyuna alttan pırt yapıyor, üstten balık çekiyor.
Yeter ama abi. Yeter.
Hadi bereketli olsun. Başkan.
Siz kavarayı salın anasını satayım. Üstümüze sonra ihale bırakın.
Peki şeye ne diyorsun? Yanımda oturuyordun. Ben Alp abi balık çekiyordu.
Ha, attın orada kavarayı üstüme bırak ihaleyi. Ha gül sonra. Ulan insan biraz kızarır be.
Peki bir şey soracağım sana. Peki bir şey soracağım sana. Teknede kaç kişiyiz?
On.
Ya on kişiye sorsam kimin yaptığını söyler.
Ya avukat buluyorsunuz kendinize kardeşim.
Hayır.
Ya arkadaşlar bende şeker var. Bunlar av bitti bugün. Makaraya sarıyorlar. Şekerimle oynuyorlar.
Yok, hiçbir şeyle oynamıyorum. Ya bunu söyleyebilirsin. İnsani ihtiyaç bekleyip yapıyor musun? Ama ben yapmadım.
Özgür Bey. Ya şey
Ney mi oluyor? Ya bırak Allah aşkına. Tamam hadi görüşürüz. Tam muhabbetler yapma.
Oğlum bunlar yayınlanacak mı muhabbetler? Orada atıyorsunuz osuruyor. Mağazada adam osuruyor. Kalktı Ertan yaptı. Hayret bir şeysiniz ya.
Var ya sana yemin ediyorum. Bak kırk bir yaşındayım. Çok kişi tanıdım.
Ee, ben kaçıncı?
Sen farklısın.
elli yaşındayım ben.
Vallahi sen farklısın.
Ben tabii farklıyım oğlum.
Çok farklısın. Evet başkan, taze balıkta balık avı muhabbeti yerine senle gel bir geyik avı muhabbeti yapalım. Ne yap?
Abi balığa da doyduk bugün, eğlendik de.
Ne?
Epeydir gelmiyorduk sana, beraber olmuyorduk.
En, en son ne zaman gittik beraber?
Üç haftalar.
Ne üç haftası ya? Zaten ben bir buçuk ay önce şey attım. Neydi onun adı?
Korona.
Sahile sardalya videosu attım.
Ha doğru doğru.
Hmm.
Sardalya'dan sonra gittik ama ya.
Nereye gittik?
Umut Kaplan'a gittik, sen yoktun sahi.
Ben yok. Benle beraber ne zaman gittim diye soruyorum ben sana.
Ya iyi geçti ya.
Özledin mi peki bizde?
Çok.
Bizsiz balığa gittin mi?
Bir kere gittim ya. Sen evdeydin, gelemeyecektin ondan.
Neden? Neden evdeydim?
Koronaydım çünkü.
Ya temaslıydım.
Ha, yani iş yerinden temassız olduğu için gelemedim.
Temaslıydım. O yüzden gelemedim. Peki ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Sağlık, böbrekler, aşılar geldi herhalde.
Yarın vurulacağım aşıya.
Vurduracak mı?
on beş Ocak iki bin yirmi bir aşı Arkadaşlar bugün başlamışlar aşıya. elli kere aradılar telefonla. Bugün neredesin neredesin? Yarın aşıyı yollayacağım.
Bir şey yapsana ya.
Onu en son yapacağım zaten.
En son yapsana. Bugün ben bir geçeyim beyler.
Arkadaşlar seyreden arkadaşlara soruyorum. Geç abi geç. Zaten sigara içiyor, bir neye kadar çalışıyor. Arkadaşlar Özgür arkadaşımızla hep genelde avda yan yana oturuyoruz. Ama şöyle bir durum var. Beni sinir etmeyi çok seviyor. Biliyorsunuz herkes biliyor genelde. Şeker hastasıyım. Şekerim tavan yapıyor. Bir gün böyle bir koyacağım dişine, dişini kanatacağım onun böyle. Burada dişlerinden kan getireceğim en sonunda.
Dişlerinden kan getireceğim. Ya bugün çok enteresan şeyler yaşadık seninle. <laughs> Sabah bir av malzemesi dükkanında tuhaflıklar oldu. Ondan sonra yan yana oturuyoruz.
Arkadaşlar onun ben açıklamasını yapayım. Çünkü biliyorsunuz bir saniye.
Canlı yayına yakalandın.
Onun ben açıklamasını yapayım. Çünkü biliyorsunuz artık videoları böyle kırpıyorlar, ediyorlar, ses taklit ediyorlar, bir işte bir şey yapıyorlar. Ahmet'i Mehmet yapıyorlar. Fatma'yı Hüseyin yapıyorlar. Yani değişiyor her şey.
Peki bir şey söyleyeceğim ben sana. Tamam.
Bir saniye ben size ben söyleyeyim.
Okey.
Mağaza kalabalık arkadaşlar. Önümüzde sırada bekleyen, ödeme yapılmış sıra bekleyen vatandaş sessizce yerlenmiş. Bu yerlenme sonucu tabii belli bir kapalı kapalı olmuyor. Koku süzdü. Arkadaşlar hani bana mal etmeye çalıştılar. Bunu montajla da yapabilirler.
Peki tamam. Buraya kadar okey. Her şey yapılabilir montajda. E, ses de aktarılabilir. Araya ses de atılabilir. Peki benim elimde <laughs> senin yaptığına dair bir kanıt olursa ne yapacağız?
Nasıl bir kanıt ya? Ha?
Ha Ertan abi az önce sormayı unuttum ben.
Hı.
Alışveriş yapıyorduk şeyden, av marketten. İçeride bir olay oldu. Onu bir anlatsana.
Oğlum gazım geldi, gaz attım. Kokacağını ne bileyim bu kadar. <laughs> Adam çıkmaz gene boğuluyordu, görmedin mi?
<laughs> Abi nasıl bir kokuydu?
Oğlum çekiyor musun sen gene?
Çekin.
Kapat şunu lan, kapat.
Sabah kendin söyledin ya abi gelmem böyle böyle diye.
Selamünaleyküm.
O sen oğlum gidip videoskop olsun diye çek dedin diye ben öyle numara yaptım.
Ya lütfen.
Hayret bir şey.
Selamünaleyküm dedik ya.
Lütfen. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Anos bastı. Anoslar.
Arkadaşlar selamlar. Öncelikle hafta sonu gitmiş olduğumuz av e, güzel geçti. Güzel yorumlarınız var. Fakat e, masamızda her daim kül tablamızın var bizim teknede. İçmiş olduğum sigarayı hem sizlere göstermiş oldum ve hem e, hepinizden özür diliyorum öncelikle.
Ve başladı. Sandalye sandalye. Sandalye. Evet. Evet.
Gürültü takılacak hareketler yapayım mı birader? Şimdi küfür edeyim mi?
Hayır hayır hayır. Bir, yok yok.
Ha?
Şimdi.
Evet. Olta atmayacağım birader ben bugün, ayar oldu.
Şimdi bak. Şimdi yok.
Atmayacağım olta.